Sıcak poğaçalar. Merhaba, ben Şişli Feriköy'den Hakkı Korkut. 20 yıldır bu işi yapıyorum. İlkin bu iş annemle babamın yanında onlara bakarak, hamurla oynayarak bir oyunla başladı. Ama 20 yıl sonra mesleğim olacağını tahmin edemezdim. Gezdiğim sokaklarda poğaça alamayan aileleri gördüm. Ve bu beni derinden üzdü. Bu ailelere ben kendim olarak poğaça ikram ettim. Ama baktım ki bir değil iki değil epey bir fazla aile gördüm. Ve ASKIDA poğaça uygulamasını başlattım. Çok sağ olsun müşterilerim çok destekle beraber buraya kadar geldim. Merhaba amca.
Merhaba.
Bizim poğaçacıdan geliyorum da askıdaki poğaçaları size getirdik de.
Nerede?
Parası verildi, sizlere ikram. Evde kaç çocuk var?
Teşekkür ederim. Bir çocuk var. Üç kişiyiz yani.
3 kişi mi? Bir paket size. Merhabalar teyze, nasılsın? Sana askıda poğaça getirdim yine. Sağ olasın. Hadi canım. Afiyet olsun. Merhaba ablacığım. Askıda poğaça var da hayırseverler yolladı sizlere.
Evet.
Evde kaç çocuk var?
Evde altı tane çocuk var.
6 çocuk var. Toplam sizle beraber kaç kişi?
8.
8 kişisiniz. Anneciğim bu paket size.
Tamam, sağ ol.
Bir paket daha vereyim anne size.
Sağ ol.